Birliğinde yapılan sayımda firar ettiği anlaşılıp ailesi arandı. Babası, "Ben oğlumu tanıyorum, Ermeni sınırına bakın" dedi. Mübariz İbrahimov Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin askeriydi. Haziran iki bin onda ailesine mektup yazarak Ermeni sınırına doğru ilerlemeye başladı. Bir kilometrelik mayınlı araziyi geçmeyi başardı. Ermenistan'ın Çaylı köyündeki karakola baskın düzenledi. Ermeni askerler ilk başta birçok düşmanın kendilerine ateş ettiğini sandı. İbrahimov Ermeni cephaneliğini de ele geçirdi ve tam beş saat çatıştı. kırk beş Ermeni askeri öldürdü. Yerde binlerce kovan ve harap olan bir karakol bıraktı. Saatler sonra şehit oldu. Askerler onun cenazesine dahi yaklaşmaya cesaret edemedi. İbrahimov'un mektuptaki son sözü şuydu: "Ben Seyit torunu olarak bunu yapmalıyım. Allah büyüktür. Hakkınızı helal edin."